Herkese iyi çalışmalar. Ufka Yolculuk 11 Yetişkin Kategorisi kitabımız Manevi Bahar Mevsimi Ramazan. Bu kitapla ilgili hazırladığım dördüncü deneme sınavını yayınlıyorum. Hemen ilk sorumuza bakalım. Birinci soru. Ramazan şehrül kurbeti ne anlama gelmektedir? A. Ramazan bolluk ayıdır. B. Ramazan Allah'a hizmet ayıdır. C. Ramazan Allah'a yakınlık ayıdır. D. Ramazan bağışlanma ayıdır. İkinci soru. Bir insanın karşısındaki bir insana ikramlar, hediyeler, hayırlar vermesi, karşısındaki insanı kollayıp onun ihtiyacını karşılaması, ihtiyacı olan şeyleri ona vermesi anlamına gelen kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Müvasa. B. Müracaat. C. Müstehap. D. Müstesna. Üçüncü soru. Peygamberimiz şöyle diyor. Allah-u Teala şöyle buyurdu. Nokta nokta benim içindir. Onun mükafatını da ben vereceğim. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Namaz. B. Zekat. C. Oruç. D. Sadaka vermek. Dördüncü soru. Ramazan ayının gündüzü oruçla, gecesi de namazla, niyazla geçmelidir. Gecesi kıyam, gündüzü sıyam. Kıyam kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ramazan günü oruç tutmak. B. Namaz kılmak, Allah'a tazarru ve niyaz eylemek. C. Kur'an-ı Kerim okumak. D. Mukabele yapmak. Beşinci soru. Ramazan ayında yapılan hayır ve ibadetler kat kat mükafatlandırılıyor. Bunun için zekatlar bu ayda verilebilir. Ele geçen zenginliğin üzerinden bir yıl geçtikten sonra zekat vermek farzdır. Aşağıdakilerden hangisi üzerinden bir yıl geçme anlamında zekatla ilgili olan bir fıkıh terimdir? A. Havalani havl. B. Mali müstefat. C. Mütekavvim. D. Uşur. Altıncı soru. İslam dininde riyazetül bedenin yanında diğer milletlerde pek olmayan ruhu ve nefsi terbiye ve ıslah çalışmaları vardır. Bu şekilde fani şeylerden nefsini çekerek kanaat içinde yaşamaya ne ad verilmektedir? A. Riyazetüs nefs. B. Ishar-ı hacet. C. Terbiye-i nefs. D. Ishar-ı niyaz.
Yedinci soru. Nokta nokta kötü şeyleri bırakmayan insanın akşama kadar aç susuz kalmasına lüzum yok. Allah'ın onun orucuna ihtiyacı yok. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime getirilmemelidir? A. Gıybeti. B. Hoş sohbeti. C. Malayani sözü. D. İftirayı. 8. sorumuz. Peygamber Efendimiz Ramazan ayları geldikçe hatırlatma konuşmaları yaparmış. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan'a özel olan bu konuşmalardan biri değildir? A. Ramazan ayı mübarek bir aydır, işte geldi. B. Kıyamet günü en şiddetli azap görecek kimseler dünyada insanları en çok işkence edenlerdir. C. Allah bu ayda oruç tutmayı size farz kıldı. D. Bu Ramazan ayında cennetin kapıları açılır ve cehennemin kapıları kapanır. 9. soru. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne rastlayarak ibadet eden bir kişi en az kaç yıllık ibadetten daha hayırlı bir mükafat kazanmış olur? A. 7 yıllık, B. 25 yıllık, C. 52 yıllık, D. 83 yıllık. 10. soru. Peygamber Efendimizin hadislerinde bildirildiğine göre kim inanmış bir insan olarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse nasıl bir mükafat kazanacaktır? A. O zamana kadar olan günahları ve gelecekteki günahları affu mağfiret olunur. B. Bazı küçük günahları bağışlanır. C. O zamandan sonra yapacağı günahlarının hepsi bağışlanır. D. O zamana kadar olan günahlarının hepsi affu mağfiret olunup bağışlanır. 11. soru. Nokta nokta inen belaya ve inmeyen belaya karşı faydalıdır. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. Dua, B. Salavat, C. Tekbir, D. Besmele. 12. soru. İbadetlerin en sevaplısı tefekkür ibadetidir. Namazda da tefekkür olmalıdır. Bir kişi namaza durduğu zaman kimin huzurunda olduğunu düşünmelidir. Tefekkür kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Çok sevaplı. B. Bir işin sonucunu başından hesaplama. C. Derin düşünme. D. İbadet etmek. 13. soru. Kadir Gecesi'ni anlatan surede bir ayeti kerimede şafak fecir atıncaya kadar buyruluyor. Kadir Gecesi'ndeki tüm güzellikler, lütuflar, sevaplar, meleklerin ve Cebrail'in yeryüzüne inmesi, müminlerle musafaha etmesi fecir vakti girinceye kadardır. Bu vakte ne denilmektedir? A. Seher vakti, B. Öğle vakti, C. İmsak vakti, D. Kuşluk vakti. 14. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ramazan'da sağlanan ruhi gelişme bayramdan sonra da muhafaza edilmelidir. B. İbadetlerimizde mağrur olmalıyız. C. İslam dini, itikat ve ibadetleri, emir ve yasakları, ilmi ve ameli, teori ve pratiğiyle bölünmez bir bütündür. D. İbadetlerimizde kibir ve ucuba düşmemeliyiz. 15. soru. Kim inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek nokta nokta geçmiş günahları bağışlanır. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Kaza oruçlarını tutarsa. B. Ramazan orucunu tutarsa. C. Arefe günü oruç tutarsa. D. Nafile oruç tutarsa. 16. soru. Dinen yolcu sayılan kişiler Ramazan orucunu tutmayabilirler. Yolcular yaşadığı şehre dönünce tutamadıkları günlerin orucunu kaza ederler. Yaşadığı şehir dışında bir yerde kaç günden daha fazla durmak niyetiyle giden bir kişi yolcu sayılmaz. A 3, B 10, C 15, D 30. 17. soru. Bazı oruçlarda önceki akşam güneş batımından imsak vaktine kadar geçen zaman diliminde niyet edilmesi gerekir ve bu oruçlara imsak vakti geçtikten sonra yapılan niyet geçersiz olur. Aşağıdakilerden hangisi bu oruç türlerinden biri değildir? A. Kaza orucu, B. Ramazan orucu, C. Kefaret orucu, D. Zamanı belirlenmeyen adak orucu. 18. soru. Dinen geçerli bir mazeret bulunması halinde kefaret orucu gerekmeyen durumlar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumlardan biri değildir? A. Unutarak yedikten sonra bunun orucu bozduğunu düşünerek bilgi yanlışlığından dolayı yemeye devam etmek. B. Orucu bozduktan sonra insanın iradesi dışında adet görmesi. C. Akşam vaktinin girdiğini düşünerek veya saati yanlış görerek oruç açmak. D. Orucu bozduktan sonra isteğe bağlı olarak yolculuğa çıkılması. 19. soru. Peygamberimiz sahur yemeği yiyiniz çünkü sahurda bereket vardır diyerek sahur yapmamızı tavsiye etmektedir. Sahur yemeğinin fazileti nedir? A. Mekruh, B. Farz, C. Müstehap, D. Mübah.
20. sorumuz. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki durumlardan hangilerinde oruç bozulmaktadır? 1. Anjiyo yaptırmak. 2. Serum almak. 3. Kan almak. 4. Biyopsi yaptırmak. 5. Merhem ve ilaçlı bant kullanmak. A. 1, 2 ve 4. B. 2 ve 3. C. 2, 3 ve 4. D. 1 ve 5. Deneme sınavımızın sonuna geldik. Burada cevap anahtarını paylaştım. Bir dahaki videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.